Mahvederken
Instagram'a mı koyacaksın, YouTube'a mı koyacaksın?
YouTube'a koyarım.
Ünlü olacağız. Artık influencer arkadaşım var diyor.
Hadi yürüyelim. Kanka tek sıkıntı tripodum yok. Titriyor böyle görüntüler. Onu almam lazım bir ara. Belki çıktığımızda alırım. Bayağı alalı birkaç ay oldu. Hala ben tripod alacağım. <laughs> Öyle yani kanka.
Umarım alırsın.
Ha?
Umarım alırsın.
Aynen, umarım alırım. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. <laughs> Çok yorulduk. Yemek yemeye gitmek için 20 dakika yürümemiz gerekiyor yani. Umarım yediğimiz yemeğe değer bu arada.
Ben inanıyorum.
Ben de inanıyorum.
Güzel bir yerde bir mekan.
Umarım. <laughs> Ben buldum arkadaşlar. O yüzden güzel çıkması gerekiyor.
Bu konuda Pelin'e güveniyorum her zaman.
Biz yemek yeme konusunda bence çok iyiyiz. Yani seninle yemek yemek aşırı zevkli. Çünkü sen yemek yerken zevk alabiliyorsun yani.
Benim için de öyle.
Ben de seninle yemek yemekten zevk <laughs> alıyorum, öyle diyeyim. Her zaman yemek yemek çok hoşuma gitmiyor ama seninle yediğim yemekler hoşuma gidiyor genelde. <laughs>
Benim için de öyle. Önemli olan beraber paylaştığımız insanlar o yemeği yerken.
Aynen, aynen.
O insanın güzelliği, ortamın güzelliği. O da yemeği daha tatlı yapıyor.
Ya. Ya biliyorum beni sevdiğini. <laughs> Menü istedik. QR kodlu olduğu için biri telefonunu verdi. Garsonlardan birine telefon çaldı.
Tam telefonu çalıyor.
Video da çekebilirsin bu arada. Şu an video çekiyorsun galiba.
Öyle mi? Bilmiyorum. Hayır.
Bakayım.
Bunlarla bir şeyler yapabilirim. Son snapleri attım. Evet, artık yemek yiyebiliriz.
Düşmez değil mi kamera? Lütfen düşme.
Yine senin story'nden gördüm.